Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu defa sizlere konu anlatmayacağız arkadaşlar. T Y T'de yaptığımız gibi hangi konular ne kadar önemli, neresi çıkacak, neresi çıkmayacak onlardan bahsedeceğiz. Arkadaşlar biliyorsunuz normalde iki bin yirmi A Y T Edebiyat'ta şu an gördüğünüz bütün konular vardı. Ama malum son dönemlerde virüsten dolayı e, okula gidemiyorsunuz ve bunun, bundan dolayı on ikinci sınıfın ikinci dönem konuları çıkartıldı. Şimdi malum on ikinci sınıf ikinci dönem konularında siz diyorsunuz ki hocam Cumhuriyet dönemi vardı. Cumhuriyet döneminin tamamı çıktı mı? Cumhuriyet döneminden neler çıktı neler çıkmadı? Ortada bir sürü şey söyleniyor. Hiçbir şey çıkmadı diyenler var. Bir sürü şey çıkmayacak, işte şiir hiç sorulmayacakmış diyenler var. Bir sürü e, karanlık bilgi dolanıyor arkadaşlar. Şimdi biz burada sizi aydınlatacağız. Yani hangi konu çıkacak, hangi konu çıkmayacak. Ben önce bir genel A Y T edebiyat konularından bahsedeceğim. Sonrasında arkadaşlar on ikinci sınıftaki edebiyat müfredatından bahsedeceğim ve on ikinci sınıfın edebiyat müfredatının ikinci dönemden sorumlu olmadığınız yerden bahsedeceğim. Çalışmamanız gereken, daha doğrusu hani çalışmazsanız yani vakit kaybetmemeniz gereken yerlerden bahsedeceğim. Umarım sizin için iyi bir video olur. Arkadaşlar malum genel başlıklarla, genel başlıklardan oluşan on dört konu var arkadaşlar. Güzel sanatlar ve edebiyatla başlar, ta ki dünya edebiyatına kadar devam eder. Güzel sanatlar ve edebiyat konusunun içinde bilirsiniz edebiyatın tanımından bahseder, edebiyatın güzel sanatlar içerisindeki yerinden bahseder. Şiir bilgisine geldiğimizde daha çok şiirin ahenk unsurlarından, hatırlayın redif, kafiye, uyak şemasından vesaire bu tip konulardan bahsederiz. Daha sonra düz yazı türlerine geliyoruz arkadaşlar. Burada edebi metinleri sınıflandırırız biliyorsunuz. O sınıflandırmadan kaynaklı düz yazı türlerini, yani şiiri bırakır düz yazıya bakarız. Sonra şiir bilgisinde tekrar döneriz, söz sanatlarını görürüz ki arkadaşlar şiir bilgisinden de söz sanatlarından da muhakkak birer soru, en az birer soru görürsünüz. Bu arada şunu da bir e, söylemeden geçtik arkadaşlar. Bizim A Y T edebiyatta eşit ağırlıkçılar ve sözelciler için özellikle burası tabii önemli. Kaç sorumuz var? yirmi dört sorumuz var. Biz bu yirmi dört soruya göre dağılım yapıyoruz ve ortalama üç dört tanesi, bu arada aklınızda olsun arkadaşlar. Bu yirmi dört sorudan üç dört tanesi T Y T, işte sözcükte anlam, cümlede anlam ve paragraf şeklinde geliyor. Geri kalan yirmi yirmi bir soruluk kısım ise arkadaşlar edebiyat bilgisinden geliyor. Edebiyat bilgisi dediğimiz işte bu gördüğünüz konular, genel başlıklar ve bunun içinde tabii ki çok fazla alt başlık var. Şimdi arkadaşlar İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı, e, İslamiyet etkisinden önceki Türk Edebiyatı, yani İslamiyet etkisiyle gelişen Türk Edebiyatı şeklinde devam eder. Ki bunlar da bakın İslamiyet öncesinde sözlü dönem, yazılı dönem diye bölüyoruz. İslamiyet etkisini hatırlayın arkadaşlar. İşte e, neler vardı? Kutadgu Bilig, e, Divan Lügat-ı Türk gibi temel eserlerimiz, ilk eserlerimiz diyebiliriz aslında arkadaşlar.
Halk edebiyatına geldiğimizde arkadaşlar, yani biz artık işte on birinci on ikinci yüzyıldan itibaren halk edebiyatını, dini tasavvuf halk edebiyatı, aşık tarzı halk edebiyatı ve anonim halk edebiyatı diye bölüyoruz kronolojik sıralamaya baktığımızda. Ve divan edebiyatına geçiyoruz arkadaşlar. Halk edebiyatı, divan edebiyatı bu arada birlikte gider arkadaşlar. Tanzimat dönemi edebiyatına geliriz. Divan biter bin sekiz yüz altmışlı yıllarda artık daha modern bir hale geliriz ve arkadaşlar ve Tanzimat edebiyatı başlar. Tanzimat döneminde hatırlarsanız e, romanlar, işte makaleler vesaire, onlar ilk defa edebiyatımıza girer. Bu dönem bizim için önemli bir dönemdir arkadaşlar. Bir dönüm noktasıdır. Artık bir batı, batıya yönelim vardır. E, Servet-i Fünun Fecr-i Ati kısmına geldiğimizde gençlik, Servet-i Fünun Fecr-i Ati'de de arkadaşlar e, artık roman daha da gelişir ki bunun da e, Fecr-i Ati biraz daha kısa sürmüştür tabi Servet-i Fünun'a göre. Önemli romancıların olduğunu görürüz Servet-i Fünun'da. Milli Edebiyat döneminde arkadaşlar edebiyatın daha çok millileşmesinden bahsederiz. Milli Edebiyat döneminin içinde de arkadaşlar beş hececiler vardır bu arada. Evet, şu ana kadar olan kısım kıymetli kardeşlerim, bakın şu kısma kadar olan kısım on birinci sınıf müfredatı içerisinde yer alır. Ha, akımlar da bir miktar orada yer alır. Dünya edebiyatı da bir miktar orada yer alır. Bakın şurası on birinci sınıf ama kıymetli dostlarım şurası on ikinci sınıfın içinde yer alır. Birazdan bahsedeceğiz zaten ünite ünite. Şimdi Cumhuriyet döneminin tamamı yok değil arkadaşlar. Bakın bu yanlış bir bilgi. Yani iki bin yirmi, yani sizin yirmi beş yirmi altı Temmuz'da gireceğiniz sınavda arkadaşlar Cumhuriyet döneminin tamamı kaldırıldı bilgisi yanlış değerli arkadaşlar bakın. Evet, şimdi Cumhuriyet dönemi şiirini şöyle bir başlık altında verecek olursak arkadaşlar. Bakın değerli arkadaşlar, Cumhuriyet döneminin önemli kısmı şiirdir bu arada, aklınızda olsun. Görüyorsunuz on başlık altında veriyoruz. Size şöyle söyleyeyim kıymetli dostlarım, bu yıl sınava girecek arkadaşlarım. Şuranın tamamı bu yıl sınavda karşınıza gelecek. Bakın buranın tamamından sorumlusunuz daha doğrusu. Soru gelecek diye bir zorunluluk yok tabii ki. Cumhuriyet dönemi halk şiiri. Kırmızıyla yazdım özellikle anlayın diye arkadaşlar. İşte burası yok arkadaşlar. Bakın burası yok. Hani Aşık Veysel'ler, Abdurrahim Karakoçlar, Aşık Mahzuni Şerifler, işte Şeref Taşlıovalar, Aşık Peymaniler, burası yok arkadaşlar. Bunun haricinde bakın şiir ünitesinin içerisindeki şu başlıkların hepsi, ki hepsi birbirinden önemli biliyorsunuz. Saf şiir, serbest nazım ve toplumcu şiir, milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şiir, garipçiler, işte yani birinci yeniciler, toplumcu şiir zevk ve anlayışını ön plana çıkaranlar. Bunların hepsi arkadaşlar bakın şiir ünitesinin içerisinde, içerisindeki kısımdan bahsediyorum Cumhuriyet döneminde. Sınavda karşınıza gelecek değerli arkadaşlar. Sakın ama sakın bin dokuz yüz seksen sonrası şiir çık. Hayır arkadaşlar, çıkacak. Çıkacak kardeşim. Şimdi Şöyle devam edeyim. Üniteye göre bir bakalım. Bakın şiir ünitesini özellikle ayırdım ben size. Ama şiir ünitesinin içinden, yani haricinde de diğer ünitelerden de bahsedelim. Arkadaşlar on ikinci sınıf edebiyat, Türk Dili Edebiyatı dersinde tam yedi ünite var. Giriş ünitesi ki edebiyat felsefe ilişkisiyle, edebiyat psikoloji ilişkisiyle başlar. Orada net bir bilgi sorusu geleceğini zannetmiyorum. Daha çok yoruma dayalı bir ihtimal gelirse gelir. Bunun dışında arkadaşlar hikaye bin dokuz yüz altmış sonrası, yani kronolojik sıralamaya göre gittiği için artık biliyorsunuz dokuz, on, on bir, on iki hep türler üzerinden anlatılır ede-, dersler. Ve burada da arkadaşlar bin dokuz yüz altmış sonrası öyküden bahsediyor. Yani arkadaşlar siz e, buradan sorumlu musunuz? Sorumlusunuz. Burası sınavda karşınıza gelecek mi? Gelecek. Birinci ünite gelecek. İkinci ünite gelecek arkadaşlar. Öyküyle ilgili her şeyi bileceksiniz. Şiir ünitesine geldiğimizde arkadaşlar, biraz önce hatırlarsanız şiir ünitesini ayrıca vermiştim. Saf şiir ile başlar dedim arkadaşlar. Bakın saf şiir ile başlar, uzun Cumhuriyet dönemi halk şiirine kadar devam ediyoruz. Ve bakın özellikle burada ne dedim? Sorulmayacak. Cumhuriyet dönemi halk şiiri sorulmayacak. Yani ne sorulmayacak? Arkadaşlar Aşık Veysel yok. Karşınıza Aşık Veysel'le ilgili soru gelmeyecek. Başka ne yok? Abdurrahim Karakoç yok arkadaşlar. Çalışmayın. Kısaltıyorum. Aşık Mahzuni Şerif yok. Aşık Murat Çobanoğlu yok. Aşık Şeref Taşlıova yok. Aşık Feymani yok. Şiir ünitesinin içerisinde bu yok arkadaşlar. Ama bunun dışında buraya kadar olan bütün başlıklar var. Nelerdi buraya kadar olan başlıklar? Bak tekrar hatırlatıyorum. Şuraya hemen getiriyorum. Bakın şunların hepsi çıkacak, karşınıza gelecek. Lütfen buraya çalışın. Sakın ama sakın. Hani o ortada gezen işte ikinci yeni şiiri çıkmayacak. Yok ikinci yeni sonrası toplumcu şiir çıkmayacak. bin dokuz yüz seksen sonrası şiir. Hayır arkadaşlar, çıkacak. Ha şöyle bir durum var. Ben bu şahsi yorumumdur. Ee, özellikle bu yıl hani sıkıntılı bir dönemden geçtiğimiz için on ikinci sınıf konularını sorsalar da çok zorlamama ihtimalleri var. E ne olacak? Otomatikmen işte hemen şuraya tekrar bir dönelim arkadaşlar. Bakın on ikinci sınıf konusu nereydi? Cumhuriyet dönemi bura kısım değil mi? Şuralar, şuralar on ikinci sınıf konusu. On, yani bu yıl sıkıntılı süreçten dolayı on ikinci sınıf konuları sormayacaksa e, ne yapacak soru hazırlama komisyonu arkadaşlar? Şu bakın Tanzimat döneminden zorlar, Milli Edebiyat'tan zorlar, Servet-i Fünun Fecrati'den zorlar, divandan zorlar. Özellikle divandan zorlama ihtimali yüksek arkadaşlar. O yüzden lütfen yani çalışırken e, dokuz, on, on bir edebiyatını e, biraz daha e, yoğun çalışabilirsiniz. Evet, sıkıntılı bir süreçteyiz ama bakın Hani hep meşhur bu aralar dönüyor e, krizi fırsata çevirmek. Tabii hoş da bir söylem değil esasında ama maalesef böyle bir krizi fırsata çevirmek. Ha tabii hayatında bir gerçeği, ne olursa olsun bu hayat devam edecek. Bu hayat düzene girecek eninde sonunda. O zaman biz de arkadaşlar şu an ya işte ortalıkta virüs var, evden çıkamıyoruz. Ağlamaya, sızlamaya gerek yok. Şu an elinizde sizin işiniz gücünüz ne kardeşim? Ders çalışmak. Sizin belli bir sınav periyodunuz var mı? Sınav iptal oldu mu? Olmadı. yirmi beş yirmi altı Temmuz'da sınav uygulanacak mı? Uygulanacak. O zaman kusura bakma kardeşim. Sen oturacaksın. Bir güzel sana çizilen yola göre ders çalışacaksın. Yapacak bir şey yok. Çalışmaya devam. Evet arkadaşlar. Şimdi ee, dediğim gibi şiir ünitesinde bakın dikkat ediyoruz. Cumhuriyet dönemi halk şiiri sorulmayacak. Neler varmış? Aşık Veyseller, Abdurrahim Karakoçlar, Aşık Peymaniler, Mahsuni Şerifler, değil mi? Bunlar çıkmayacak. Şimdi devam ediyorum dördüncü ünite. Arkadaşlar siz dördüncü ünitenin ortasından itibaren tatile çıktınız. Yani daha doğrusu okulunuz yarım kaldı. Ee, şimdi dördüncü ünitenin yarısından sonra okulunuz yarım kaldığı için ben bir ihtimal diyorum ki evet tamam buraya çıkmayacak dedik ama okullar bir Mayıs dört Mayıs'ta açılmış olursa dördüncü ünite de dahil edilebilir tamamı. Şimdi roman Cumhuriyet döneminde geniş bir alana yayılmış durumda. İşte bireyin iç dünyasına esas alanlar, modernizme esas alanlar vesaire şeklinde arkadaşlar. Çok yani romanın önemli bir yeri var e, Cumhuriyet döneminde. O yüzden arkadaşlar hele ki hele ki şöyle söyleyeyim size. Roman konusunun Cumhuriyet dönemi için yüzde seksenlik kısmı zaten şu çıkacak olan yer. bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz elli arası, bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz seksen arası. Arkadaşlar Cumhuriyet döneminin romanı zaten yüzde seksen oranında bu kısım. E size kalacak roman ünitesinde burada şu çıkmayacak diye yazdığımız yer bin dokuz yüz seksen sonrası roman. İşte kimler çıkmayacak arkadaşlar? Orhan Pamuklar, Ahmet Altanlar, işte Mehmet Eroğlu, Ahmet Yurdakul gibi, hani Latif Aytekin gibi, yani son dönem romancılar, öyle söyleyeyim size, bin dokuz yüz seksen sonrasına kalan romancılar ki onun öncesindeki Yaşar Kemaller, Orhan Kemaller vesaire daha bir sürü romancımız arkadaşlar. Yani önemli kısmımız e, burada bin dokuz yüz seksen öncesinde. Yani yüzde seksenlik kısım orada. O yüzden ben size şöyle diyemem, yani roman ünitesinin yüzde seksenine çalışacaksınız mecburen. Çalışamazsınız diyemem arkadaşlar. Roman ünitesinin tamamından sorumlu değilsiniz diyemem, çalışacaksınız. Ee, sağlam gitmemiz lazım arkadaşlar. Ben yerinde olsam evet tamam belki buradan bunun yerine diğer kısma bir tık ağırlık verebilirsin ama yine de buradan sağlam bir soru gelirse sıkıntı yaşarsın. Evet.
Tiyatro bin dokuz yüz elli sonrası Türk tiyatrosu çıkmayacak arkadaşlar. Yani öncesi, yani öncesindeki tiyatro sorulur mu? Sorulur arkadaşlar. Yani Karagöz Hacivat orta oyunu sorulabilir. Tiyatronun tamamı, yani tiyatro ünitesi hiçbir şekilde sorulmayacak diye bir durum yok. bin dokuz yüz elli sonrası Türk tiyatrosu çıkmayacak arkadaşlar. Onun öncesi çıkacak. Trajedi, ro-, e, komedi, dram özellikle sorulabilir. Yani karşınıza, yani meddah, e, orta oyunu, köy seyirlik oyunları sorulabilir arkadaşlar. Yani tiyatroyla ilgili bin dokuz yüz elliden önceki her şey, Tanzimat dönemi Türk tiyatrosu, Servet-i Fünun, hepsi sorulabilir arkadaşlar. Deneme, söylev çıkmayacak. Hiçbir şekilde denemeyle ve söylevle ilgili hiçbir şey görmeyeceksiniz. Bu konuda rahat olun. Yani bu iki ünite görmeyeceksiniz. Ama tiyatroyla ilgili de bin dokuz yüz elli sonrası çıkmayacak arkadaşlar. Umuyorum sizin için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Dediğim gibi bu süreci iyi değerlendirirseniz kazanan siz olacaksınız. Ben sizlere güveniyorum, inanıyorum. Siz de kendinize inanın ve o yataktan düzenli bir şekilde her gün sabah kalkın. Ezberinizi yapın, çalışın arkadaşlar. Edebiyat ezber işi. Ezber çok mu zor? Değil arkadaşlar. Ezber demek tekrar demektir. Bugün okuduğunu yarın da okuyacaksın, sonraki günde okuyacaksın, sonraki günde okuyacaksın. Edebiyat öyle öğrenilir. Edebiyatı derya deniz arkadaşlar. Bir demede öğreneyim dersen yok kardeşim öyle bir dünya. Kimse kusura bakmasın. Ve son olarak diyorum ki arkadaşlar, edebiyatın formülü bulundu. Çalışmak. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.